Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapım aşamalarını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Öncelikle iplerimin renk numaralarını vereyim. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Yeşil ipim Altın Başak 434 numara. Beyaz rengim markası Altın Başak ve çizmeli 600 numara. Tığımı da 22 numara kullanacağım. Tığlamamı iki zincirle yapıyorum ben her zaman olduğu gibi bu şekilde. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Öncelikle yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturuyorum. Herhangi bir tığ battı bir sık iğne yaparak ipimi sabitliyorum. Başlangıç olduğu için bir tane zincir çektim ve üzerine çok fazla büyük değil, böyle küçük bir örümcek yaptım. İki defa tığımı ipimi aldım. 1, 2, 3. tığ battıya batıyorum. 2, 2, 2 çıktım. Üzerine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi alıp trabzanın altından girdim. 2, 2. Bir defa ipimi alıyorum. 2, 2 çıkıyorum. Buraya 7 veya 8 tane trabzan yapacağım. 4 oldu. 5, 6, 7, 7 de olabilir aslında ama 8 tane yaptım ve bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Şöyle elimle bir defa düzeltiyorum. Tekrar bir örümcek. İki defa tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3. tığ battıya batıyorum. 2, 2, 2. Üzerine 1, 2, 3 zincir. Bir defa tığıma ipimi alıyorum. Trabzanın altından girerek ikisini bir, ikisini bir çıktım. Tekrar 2, 2 çıkıyorum. Yine 8 tane ikili trabzan yapacağım. 4 oldu. 5, 6, 7, 8. Sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Aynı tığ battıya değil. Şöyle bir defa elimle düzeltince aslında şeklini alıyor gördüğünüz gibi. Tekrar bir örümcek yapacağım. İki defa tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3. tığ battıya batıyorum. 2, 2, 2. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar 2, 2 çıktım. Burada 5 zincir yaptık. Gördüğünüz gibi küçük bir yuva oluşturduk. Bu kısma çiçeğimizi yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar 8 tane ikili trabzan, bir sonraki tığ battıya kapatıyorum.
Yine küçük bir örümcek. İki defa tığımı ipimi aldım. 1 2 3. Tığ battıya battım. Evet, 2 2 2 olarak çıktım. 1 2 3. 3 zincir çektim. 8 tane ikili trabzan. Bir defa ipimi alıyorum. 2 2 çıkıyorum. 4 5 6 7 ve 8. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Bir tane daha yapacağım. Üçüncü tığ battıya batarak 3 defa da çıktım. 1 2 3. 3 zincir çekip 8 tane ikili trabzan. 6 7 ve 8. Sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Buraya 2 zincir çektim, bırakacağım. Evet, bu şekilde çimenimiz bu şekilde ilerliyor. Çiçek kısmını yapacağımız yere 5 tane zincir çekiyoruz. Diğerlerini 3'er zincirle zaten çimenimizi yapıyoruz. Şimdi hemen öncelikle açık renkteki ipimi alacağım. Hemen bir tane zincirimi oluşturuyorum. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Bir tane de zincir çektim. Birazcık uzun bir örümcek yaptım. Tığ battılarıyla 2,5 tığ battısı uzunluğunda hemen hemen olabilir. Birazcık uzun. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Örümceğin iki tane ipini tığıma alıyorum. Bir tanesini boş bırakıyorum. Buraya 2, 2 çıktım. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar aynı yerden giriyorum. 2, 2. Buraya ikili trabzanlar dolduruyorum. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15.
Evet, 15 tane ikili trabzan yaptım. Tekrar dibindeki yuvaya bir sık iğne ile kapadım. Bakın bu şekilde oldu. Tekrar aynı uzunlukta bir örümcek yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Yine örümceğin iki tane ipini alıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Tekrar aynı yuvadan girdim. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 tane doldurdum. Dibindeki yuvaya bir sık iğne ile kapadım. Evet, iki tane oldu. Şimdi ben videom çok fazla uzamasın. Toplamda 3 tane olacak. Bir tanesini de hemen kamera arkasında tamamlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi 3. yaprağımı da yaptım. Tekrar dibindeki yuvaya bir tane sık iğne ve üzerine bir zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum. Bakın böyle 3 tane dalımız oldu. Şimdi diğer renkli ipimi alıyorum. Bir tane zincirim oluşturdum. Öncelikle buradaki yaprağın birinci trabzanına bir sık iğne yapıyorum. Bir defa tığımı ipimi aldım. Birinci trabzanın tekrar buradaki tepesinden batarak 2, 2 çıktım. Üzerine 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın altından girdim, kapadım. Bir defa tığımı ipimi aldım. Hemen sıradaki trabzanın tepesine batıyorum. 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girerek trabzanın tepesine kapadım. Tekrar bir defa tığımı ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, pardon. 4 tane zincir çektim. Aslında 5 zincir de olabilir ama çok kaba durmasın. 5 tane olduğunda birazcık daha kaba oldu bence. Ben denedim daha önce tabii ki. Tekrar sıradaki tığ battıya ikili bir trabzan, 1, 2, 3, 4 zincir, aradan giriyorum, kapadım. Bu şekilde 7 tane yapacağım. İkili bir trabzan, üzerine 4 zincir, aradan girip kapadım.
Sıradaki trabzanın tepesine ve battım. 3, evet 6. yapıyoruz. 4 zincir çekip trabzanın tepesine kapadım ve 7. trabzan, 4 zincir, trabzanın tepesine kapatıyorum. 7 tane oldu. Bir defa tığımı ipimi aldım. Hemen diğer dalımın birinci trabzanın tepesine batarak 2 2 çıktım. 1 2 3 4 aradan girerek trabzanın tepesine kapadım. Tekrar sıradaki trabzanın tepesine battım. 4 zincir, trabzanın tepesine kapatıyorum. Buraya da 7 tane pıtırcıklı trabzan yapacağım. 3 oldu. 4 zincir çektim. Kapadım. 4 oldu. 4 zincir. 5. 6 ve 7. Evet, 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. Tepesine de 4 zincir çekerek kapatıyoruz. Burada bir defa tığıma ipimi aldım. Son yaprağıma geçiyorum. 2 2 çıkıyorum. Evet, aynı şekilde bu yaprağıma da 7 tane pıtırcıklı trabzan yapacağım. Evet, buraya da 7 tane yaptım. Şimdi son olarak bu taraftaki çimenin tepesine de bir sık iğne ile tutturuyorum. Üzerine bir zincir çektim. İpimi kesip evet, bugünkü modelimiz bu şekildeydi. Gerçekten çok güzel ve şık bir model oldu bence. Ara kısmını da sizler kendiniz ayarlayabilirsiniz. Eğer ki benim fikrimi soracak olursanız da bu şekilde 5 tane veya 6 tane çimen yaparsanız zaten 2 tanesi çiçeklere eklenmiş oluyor. 3 veya 4 tane boşta kalır. O şekilde gayet iyi olur diye düşünüyorum. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.